Fiyatı 799 TL'ye düşmüş.
Arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Heifer marka, Heifer markası adı altında yapılmış olan elektrikli süpürge. Ayrıca kablosuz bir elektrik süpürge. Bunu ben aldım. Bunu almak isteyenler illaki olacaktır. YouTube'a girip bu ismi ya da markayı yazarak bakacaktır. Nasıl, kullanışlı mı, kaliteli mi diye. Neden? Çünkü ben de almadan önce YouTube'a girdim ve bir iki arkadaş vardı. Onları izledim. Allah razı olsun. Çok güzel olduklarını söyleyince ben de gittim bir tane aldım. Neden aldım? Bizim evde bir tane kedimiz var. Ponçik adı altında. Evin ortasında her yerinde dolaşıyor. Maalesef tüy bırakıyor her tarafa. Her taraf tüylü. Ama şu kablolu olan makineyi ikide bir çıkartıp her taraf temizlemek zor olduğundan dolayı ben de böyle bir şey aldım. Aslında hanım böyle bir şey istiydi. Ben de böyle bir şey lazım olur diye düşününce hanım da dedi ki git onu hemen al. Ben ne bileyim böyle bir şeyi de düşüneyim diye. Uzun lafın kısası şimdi makineyi aldık, bunun açılımını yapacak, kullanacak, test edecek, bakacak ki gerçekten güzel ve kaliteli midir diye. Aslında bir şey söyleyeyim mi size? Ama aramızda kalsın. Yaklaşık bir haftadır ben bunu kullanıyorum. Böyle kutuladım onu, paketledim onu ki hani yeni alıyorum, kutu açılmış gibi olsun diye. Tamam, burayı kapattık. Makineyi şimdi açacağız. Tek tek parçalarına bakacağız. Nedir ne değildir diye hep beraber göreceğiz. Makinenin kalitesi nasıldır? Ki bu kaliteyi illaki ilk kullanımda, 10 kullanımda anlayamayız. Zamanla anlayabiliriz. Özellikle neyini anlayabiliriz? Pil. Lion pil olduğu için acaba ne kadar dayanabilir? Ne kadar sürede gidecek? Ve bu pil ne kadar dayanıklı bir pil? Çünkü benim bildiğim kadarıyla, eğer yanlış biliyorsam beni düzeltin. Lion piller belli bir süre sonra güçlerini düşürüyor. Lityum pil gibi değil. Lityum pil de uzun ömürlü ve ayrıca güç her zaman aynı güç olduğunu biliyorum. Ben profesör değilim. İlkokul mezunuyum. Ben bu kadar biliyorum onu. Yani benden daha iyi bilen varsa yorumlara yazsın. Desin ki abi doğru değil, işin gerçeği böyledir diye. Neyse, çok fazla konuşmayalım. Kutu açılımına geçelim. Kutunun içinde neler var, neler çıkıyor ve ilk deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Bir de evin içinde bir süpüreceğiz. Ben çok güzel süpürüşündeki performansı gördüm. Çok güzel çekiyor ve çok güzel pisliği topluyor.
Kutu açılımına geçelim. Markası Heifer. Daha önceden hiç duymadım gerçekten ne olduğunu ve markanın kalitesi konusunda benim şahsımın hiçbir bilgisi yoktur. Toz torbası kullanım diyor. Yıkanabilir HEPA filtre. İki kademeli güç motoru. İki kademeli gerçekten, yani bir basıyorsun, diğer makinelerde basılı tutuyor musun? Özellikle Xiaomi'nin bir makinesi varmış buna benzer. O basılı tuttukça çalışıyormuş ama bunu bir basıyorsun çalışıyor. Birinci kademe, bir daha basıyorsun ikinci kademe çalışıyor. 160 watt 22.2 160 volt 2 watt, bu nasıldı lan? Neyse burayı boş ver. HEPA filtre. Burayı anlamadım. Anladım da yani 160 watt 2.2 volt oluyordu herhalde bu ya. Öyle bir şeydi. He öyle. Öyle da ulan. Ya ben de güya ilkokul mezunuyum. Ha bu kafasındaki zımbırtı çok güzel. Hoşuma gitti. Bunun içine motor varmış. Herhalde şu yuvarlağa döndürüyor. Az sonra göstereceğim. 1, 2, 3 tane kafasıyla beraber bir de bu uzun çubuğu geliyor. Onun dışında kutusunda şöyle ne yazıyor başka? Şöyle bir çevirelim onu. Sık tasarım ve ergonomik diyor. İki kademeli motor gücü, HEPA filtre, tek kullanım falan filan, işte bunlar hepsi zaten dikey süpürge olduğunu da söylüyor. Şöyle kutumuzu bir açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yani ilk defa açıyormuşuz gibi bir açalım. Şöyle gösterelim kutumuzun içinde neler var. Öncelikle şöyle bir tane makinemiz var kutumuzun içinde. Bu makinemiz şöyle ana gövdemizdir. Makine gerçekten çok güzel. Bir videoda arkadaş izlemiştim. Yani ürün plastiğinin kalitesi çok iyi olmadığını söylemişti ama hani evet çok fazla belki hoşuna gitmemiş olabilir ya da ben bir plastikçi olarak söylüyorum. Biz de plastik basıyoruz. Plastikler yani önemli olan, yani ya da bana mı denk gelmedi bilmiyorum. Hoşuma gitti. Plastiği o kadar da çok dandik bir plastiği yok. Özellikle şu kafa Electrolux. Biz Electrolux kullanıyoruz. Böyle bir kafa almak istedim. Electrolux'un kafası bozulmuştu. 400-450 TL orijinali istedi. Bu kafanın içinde de muhtemelen motor var. Çünkü şu görmüş olduğunuz pervaneyi döndürüyor. Yani çalışırken bu pervanede tüyleri, kılları hep çekiyor.
Bu da çok güzel bir özellik. Çok hoşuma gitti. Ayrıca şurada 3 tane led ışığı var. Bu led ışıkla da karanlık bölgelerde rahat bir şekilde kullanım yapabilirsiniz. Bu aparat ise bununla ne yapmak istiyorsanız yapın kafanıza göre. Ben çok işime yarayacak bir aparat değil ama siz gördünüz onu işte. Artık sizin ne işinize yararsa. Bir daha buraya borusu var. Bu da böyle uzun, şu kadar, tam böyle ayarına göre yapmışlar boruyu da. Onun dışında herhangi bir şey yok. Ha, ne var burada? Bunu duvara asmanız için güzel bir aparat. Bunu duvara asıyorsun böyle, koyuyorsun. Koyduktan sonra bunu böyle trak geçiriyorsun. Şarj oluyor. Duvarda bu şekilde duruyor. Duvardan çıkması da kolay değil. Şurada bir tane bakın şöyle düğmesi var. Bakın şöyle şurada bir düğmesi var. Bu düğmeye basmadan da çıkmıyor. Çok güzel yapılmış, çok güzel tasarlanmış bir makine olduğunu düşünüyorum. Ha, bir de bu borusu var. Bununla da herhalde böyle ucu bucağı böyle almak için. Şu borumuzu alalım. Ha bu boruyu, ha bu menzilin kafasını şuraya geçireceğiz. Dur bakayım. Yok ki kameraman. 3 tane kameraman var içeride. Adam gibi yetişmiş. Bir tanesi gel buraya bunu geçirdik abi. Ondan sonra ha bu kafa, şu kafayı da buraya geçiriyoruz. Evet, şu anda bunu geçirmiş durumdayız. Makineyi çalıştırıyorum. Bak, Bismillahirrahmanirrahim dedim. Bir kere bastım. Makine çalıştı ve led ışıklar yandı. Buradaki mekanizma pervanenin de nasıl bir şekilde dönmüş olduğunu görüyorsunuz. Buradan şurada elektrik kablosu, yani şu borunun içinden muhtemelen kablo, şuradan kablo geçiyor. Orada bir motor var. Bu motor da bunu döndürüyor. Çok faydalı ve çok güzel bir şey yapmışlar. Makine bu şekilde, kullanımı çok rahat ve çok pratik. Evet, makine hakkında verilmesi gereken bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Eğer ki ilerleyen süreçlerde ben bunu kullandıkça, hani videonun 4 ay sonra, 5 ay sonra, 6 ay sonra atıldığını görüp de makinenin ne durumda olduğunu soran kişiler olursa ya Instagram'ın DM bölümünden gönderim yapar, işte bir yazı yazarsınız, dersiniz abi Sen 5 ay önce böyle bir video atmıştın da 6 ay bir sene neyse işte. Şimdi makinenin durumu nasıl, iyi miydi diye size o şekilde cevap veririm. Burada da yorum yazar görürsem eğer ki burada yorumlara da cevap veririm. Ama acil yorumlara cevap almak istiyorsanız Instagram'ın DM bölümünden bana yazarsanız ben de sizlere cevap veririm. Şimdi makinenin çalışma bölümüne geçiyoruz. İçeri gidip çocukların odasını temizleyeceğim. Yok. Büyük odayı temizleyeyim. Ama az önce hanım temizledim demişti. İnşallah pislik çıkar diyeceğim. O da kötü. Pislik çıkmazsa makineyi nasıl anlayacak? Pislik çıkarsa bu sefer diyecekler ne kadar pissiniz. Karıştım ortada, ne edeceğimi bilmiyorum ha. O zaman yere pislik dökelim, öyle temizleyelim hani. Hanım, evde böyle pis olan bir yer var mı? Temizlik yapayım biraz.
Balkonu yap.
Balkonu mu?
Ponçik çok yatıyor ya orada.
Ha.
Tüyünü toplar yani.
Ya hiç uğraş. Odayı ne zaman temizledin?
Bugün.
Tamam neyse. Bakalım nasıl temizlemiş. Şöyle makinemizi çalıştırdık. Şu anda birinci kademede temizlik yapıyoruz. Şu an ikinci kademeye geçtik. Halıyı bakın resmen tutuyor yani. İkinci kademesi bayağı güçlü. Çok fazla aşırı derecede ses yok. Hani o eski elektrik süpürgeleri gibi uçak kalkıyormuş gibi değil. Böyle üfleme sesi gibi fu diye. Temizlik gerçekten çok rahat ve örnek veriyorum, koltuk altlarına girerken vermiş olduğu ışıktan dolayı rahatlıkla her yere girebilirsiniz.
Baba bir şey gösterebilir miyim?
Yani şöyle söyleyeyim. Temiz olduğu halde güya böyle bu kadar kir çıktı lan.
Hazne bu şekilde. Buradan pislik geliyor. Buradan aşağı düşüyor. Buradan da hava filtresiyle pisliği burada hapsediyor. Geri çıkmasına izin vermiyor. Ayrıca bunun içinde bir tane de hava filtresi var. Bir de bunun şöyle söyleyeyim size nasıl temizleniyor. Temizlenmesi de çok pratik. Önce şunu bir çıkarıyoruz. Bunu çıkardık. Çıkardıktan sonra şu altında bir tane bak tırnak var. Şu tırnağı bu şekilde açıyorsun. Açtıktan sonra bunu güzelce ne böyle temizliyorsun. Anam. Biz bunu yere döktük ya. Neyse hanım görmesin. Bu şekilde temizliyorsun ve ayrıca bunu kapattık diyelim. Kapattıktan sonra bunun filtresini açmak için şurada bir tane tuş var. Bu tuşa basıyorsun. Bastıktan sonra şöyle hazneyi döndürüyorsun. Döndürdüğünde burada bu kutuyu açabiliyorsun. Bunun içinde ayrıca bir tane filtre var. Bu filtreyi temizleyebilirsiniz. Bunu da yıkayabilirsiniz dediler ama ona göre temizliğini yaparsınız. Bunun içinde de şöyle bir filtre var bak. Tozun dışarı çıkmaması için. Artık bundan satılır mı piyasada bilmiyorum ama satılmış olsa güzel olurdu. Bunu bu şekilde çevresine sarıyorsun. Bunu bunun içine koyduktan sonra burada özel bir yeri var mı? Var. Bak. Şu şekilde tak, daha çıkmıyor. Bak tak, daha çıkmıyor. Sonra bunu geliyorsun. Ha buraya getiriyorsun abi. Ah. Şöyle bir daha göstereyim. Kamerayı hem tutup hem yapmak kolay değil. Ha buraya getirdin tak. Sonra ha böyle atmış olduğumuz pislikleri temizledik. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Demiş olduğum gibi ben o kadar kullandım ve garantisini ben vermiyorum. Adamlar 5 yılda garanti vermiş. Babamın fabrikası değildir. Yani ben garanti edeyim size. Alıp kullanabilir misiniz? Bence şu an için gayet güzel. Yani ilk aldığım etapta herhangi bir sıkıntı yaşamadım. İnşallah bundan sonra da yaşamayacağımı düşünüyorum. Makine o kadar hani dandik bir makine değil. Güzel, kullanışlı bir makine. Tavsiye eder miyim bilmiyorum ama siz alabilirsiniz. O nasıl oldu şimdi?
O zaman tavsiye ederim demek. Neyse. Abone olursanız kanalımıza memnun oluruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.